Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Şehadeten münciyeten min azabillah. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Da'ina ilallah. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine âmenû lâ tettehizul yehûde ven nesârâ evliyâ. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. İnnallâhe lâ yehdil kavmez zâlimîn. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el küfru milletun vahide. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bir mümin olarak dünyadaki olayları tamamıyla Kur'an gözüyle bakmalıyız. Kur'an ölçüsünde bakmalıyız. Peygamber düşüncesinde bakmalıyız. Kendi nefsimize göre veya birilerinin yönlendirmesine göre hareket ettiğimizde mutlaka yanlışa düşeriz. Ölçüyü Hazreti Allah koyar. Peygamber bildirir. Bu ölçülerle hareket edersek o zaman işlerimiz kolay olur. Yoksa birilerinin etkisi altında kalarak, yönlendirmesinde kalarak, gazında kalarak Allah muhafaza etsin tehlikeye düşer insan. Yanlışa düşer, yanlış düşünceler sahibi olur. O yüzden Mevlamız buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, bir defa iman sahibi olan kişiler Rabbini dinlemeli. La tettehidul yehude ve nesara evliya. Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Mevlamızın ifadesi. Allah'ımız buyuruyor. La tettehidul yehude ve nesara evliya. Bazıhum evliyâ bazı. Onlar birbirinin dostudur diyor Hazreti Allah. Onlar birbirinin dostudur. Menfaatleri için hareket ederler. Müslümanı düşündükleri için değil, menfaatleri için hareket ederler. Menfaatleri için adım atarlar. Menfaatleri için toplanırlar. Menfaatleri için buluşurlar. Onların işi bu. Dünyevi menfaat varsa, kendilerine ait menfaatler varsa bunun için hareket yaparlar. Bunun dışında hareketleri yok onların. Müminleri düşündükleri için yapmazlar. Mümin onlar için, mümin en iyi mümin, ölü mümindir onlar için.
Anlarsan, anlamazsan fark etmez zaten. Zaten fark etmiyor, görüyorsun işte. Mevlamız buyuruyor. Velen terza diyor Hazreti Allah. Onlar sizden asla razı olmazlar. Hocam razı olsunlar. Hatta tettebe'a milletehum. Yahudi olursa razı olur senden. Hristiyan olursa razı olur senden. Allah'ımızın ifadesi bunlar. Ne anlatırsan anlat bana. Mevla buyuruyor. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. Kim onlarla dostluk yaparsa o onlardandır diyor Hazreti Allah. Onların usulüyle kanmıştır. Onların yolunda gidiyordur diyor Hazreti Allah. İnna Allahe la yehdil kavme zalimin. Allah zalim kavme hidayet etmez diyor Mevla Teala. O yüzden mümin olarak dostunu düşmanını iyi tanıyacaksın. Olaylar bir yere geldikten sonra ya bundan sonra ne olsun? Ya çocuklar işte şöyle olur. E, o olay buraya gelinceye kadar neredeydin mümin? Müslüman, kardeş, neredeydin sen şimdiye kadar? Şimdiye kadar piyasada yoksun. Başka türlü işlerin peşindesin. Ondan sonra iş buraya geldikten hocam ne olsun? E ne olsun, sıkıştı zaten, ne olacak ki? Yapılacak bir şey kalmadı ki. Gördün mü? Sen Rabbini yönelemediğin takdirde düşmanını dostunu tanımadığın müddetçe oyun bu. Böl, parçala, yut taktiği. Hep böyle. Üç kişi arasında da böyle, bir cemaat içinde de böyle, toplumda da böyle, dünyada da böyle. Taktik bu. Üç Müslüman bir araya gelsin, ver gazı, öbürü de ver gazı, arada da ara gazıyla beraber işi devam ettir. Sistem bu. Uyanmazsan başka çare yok, uyanmazsan sıkıntıya devam. Yalandan hoca ne oldu? Suriye'de şöyle olmuş, ee, Mısır'da böyle olmuş, ee, ne, sende ne var? Sende kardeşim uyku kaçar mı? Yok. Rahatlığından bir şey gitti mi? Yok. Daha çok rahat olayım hoca. Ee, ondan sonra dünyevi yaşamaktan vazgeçtin mi? Yok. Dini için bir çalışma yapar mısın? Yok. Müslümanlar için bir birlik beraberlik yapar mısın? Yok. Fitneye körük yapar mısın? O biçim körüklerin fitneyi. Oo, tamam işte. Yapılacak bir şey yok ki. O zaman durum bu. Bundan başka çare yok. Bekle. Neyi bekliyorsan. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, el küfru milletün vahide. Küfür müminlere karşı, müminlere karşı tek millettir. Onlar kendi aralarında birbirini yeseler de, birbirlerine her türlü buğz etseler de, iş müminler olunca birleşirler diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
O yüzden müminin uyanmaktan başka çaresi yok. Rabbine yönelmekten başka çaresi yok. Rabbini dinleyecek, peygamberin yoluna yürüyecek. Kurtuluşa felaha erecek. Ve tûbû ilallâhi cemî'an eyyühel mü'minûn diyor Allah. Hep beraber diyor, hep beraber. Hep beraber kafire meyletmekten vazgeçeceksiniz. Kafire benzemekten vazgeçeceksiniz. Kafirin yolundan vazgeçeceksiniz. Hep beraber Rabbinize yöneleceksiniz. Kurtuluşa ereceksiniz diyor. Hazreti Allah buyuruyor. Yoksa belaları beklemeye devam. Ela inne ahsenel kelam ve nizam. Kelamullahi melikil azizel kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû evfû bil ukûd. Ey iman edenler! Allah'a vermiş olduğunuz sözleri yerine getiriniz. Elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekhameti şâni şerefi safiyyi fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmiran innallâhe melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed kemâ barakte ala seyyidina İbrahim ve ala seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ansur men nasraddin ve hdî mâ khadal müslimin. Allahümme aziz İslam ve müslimin. Allahümme kahhiril kefrete vel fecrete vel mulhidin. Allahümme eşgilel zalimine bil zalimine ve ahricna min beynihim salimin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İki hafta önce Rize'de köyümdeydim. Ee, eski ismiyle Şima diyor. Şimdiki ismi Kiraz Dağı. İşte orada Cuma hutbesi okuyorum. Onlara dedim ki cemaate, Kavacık'ta dedim vazife yapıyorum dedim. Orada dedim mescidimiz var dedim. Cemaat geliyor dedim. Çok güzel dinlerler. Rizeliler de bayağı fazla dedim orada. Çok güzel dinlerler dedim. Öyle dinlerler. Hoca da konuşur dedim. Ama herkes bildiğini okumaya devam eder dedim. Siz de böyle dinleyeceksiniz dedim ben. Ben size konuşuyorum bak konuşuyorum ben konuşurum dedim. Siz de maşallah güzel dinliyorsunuz dedim. Bak dinlemeyi de bayağı beceriyorsunuz. Ama kapıdan çıktığında herkes bildiğini okuyacaksa zaten yapılacak bir şey yok. Öyle devam eder bu sistem yani. Ama yok. Gerçekten karar verilirse, karar verilirse ki gerçekten adım adım, adım adım, gerçekten adım adım, bir adım, bir adım, bir adım daha İslam'a, davama sahip çıkayım, Müslümanlara sahip çıkayım. Bu dertle dertlenirsek Allah da bize, biz bir adım attığımızda Allah bize on adım atar arkadaşlar. Biz yürürsek Allah bize koşarak muamele yapar. O yüzden inşallah bunu dikkate almak lazım. Yoksa bu alışkanlıklar bitmiyor.
Bu hayat böyle geçiyor, alışkanlıklar bitmiyor, kötülükler bitmiyor, yanlışlar bitmiyor. Bitmiyor çünkü yani. Ama hayat bitiyor. Her an, her an, her dakika ahirete, Allah'a yolculuk devam ediyor. Her anında. Ama maalesef alışkanlıkları bir türlü bir kenara bırakılmıyor. Şimdi bu alışkanlıkları bırakırsak, yani hoca konuşur, cemaat dinler, hep beraber, hep beraber icraatlara koyarsak o zaman bu iş olur. Öyle dedim köydekilere. Şimdi size söylemeden arkanızdan konuşmuş olmayayım diye suratınıza söyledim işte. Onlar da öyle diyor. Çok iyi dinliyorlar maşallah. Ondan sonra geçen hafta da Sapanca'daydık. Orada da aynı şekilde Cuma hutbesinde vazifede. Yani biz vazifemize devam ediyoruz demek istedim yani yanlış anlaşılmasın. Sadece burada değildik yani. Allah hepinizden razı olsun. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sallallahu aleyhi ve sellem.